Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişinin size karşı güncel enerjisinde yoğun olarak hissettiği duygu durumu nedir? Duygularına bakacağız yani. Kalbinde sizin yeriniz nedir? Bununla ilgili deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Desteleri video içerisinde oluşturacağım. Bir desteye odaklanıp dinleyebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir açılım olur. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve ben başlıyorum destelerimizi oluşturmaya. Bakalım güncelinde size karşı yoğun olarak hissettiği duygusu nedir? Evet. Birinci deste için seçimlerimizi yapabiliriz. İki kart geldi. İkinci deste. Tamamdır arkadaşlar. Bu desteden bu kadar alalım. Diğer destelere geçelim. Bakalım size karşı yoğun olarak hissettiği duygu durum nedir? Evet. Bir de şu anki durumla alakalı neyi bilmelisiniz? Buna bir bakalım. Meleklerden bir mesaj alalım sizin için. Evet, cümlelerimizden seçelim. Şöyle bir karıştırayım. Ve size neler söylemek ister? Kalbinden neler geçer size dair? Tamamdır. Arkadaşlar bir ve iki seçebilirsiniz. Bekliyorum ben. Ben birinci destemizden başlamak istiyorum. Evet. Şöyle. Hemen açalım. Bakalım. Size karşı yoğun olarak güncelde hissettiği duygu durumu nedir?
Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Zaten görünmediği kısımda ben kaldırıp ekrana göstereceğim kameraya. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı güncel olarak hissettiği duygu durumunda aslında sizi sürekli hayal ettiğini, sürekli kafasının bir yerlerinde sizinle ilgili bilgileri kafasından geçirdiğini söyleyebilirim. Burada hayal kartı aslında sizi çok sık düşündüğünü söyler. Yani duygu dünyasında siz onun için olmasını istediği bir dilek olabilirsiniz, dua olabilirsiniz, niyet olabilirsiniz. Bu kişi sizi hayal etmek, sizin hayatınıza girmek veya sizinle güzel vakitler geçirmek isteyen birisi. Bu noktada şöyle bir durum analiz etmiş olabilir karşı taraf. Yani hayal kartında evet bir düşünce kartı ama hayal ettiği şeyi yaşamakla yaşamamak arasında da gidip gelen bir kişi bu arada. Bunu da söyleyeyim. Yani burada sizi özlemiş olabilir, sizinle vakit geçirmeyi, konuşmayı, iletişime geçmeyi özlemiş olabilir. Aranızda ciddi anlamda bir mesafe problemi olabilir. Yani duvar örmüş olabilirsiniz birbirinize ya da konuşmamak veya birbirinize şu an iyi gelmediğiniz için birbirinizden uzak duruyor olabilirsiniz. Karşı taraf gerçekten size karşı sürekli bir düşünce hanesinde olduğunu söylüyor zaten. Çünkü diyor ki sürekli aklımdasın, ne kadar uzak olsan da senin yerin yanımda diyor. Yani demek istiyor ki biz ne kadar uzak olursak olalım hep e, ruhani olarak yan yanayız veya ben seni hissediyorum, duyuyorum, görüyorum gibi bir izlenim algısı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada aslında duygularında ciddi anlamda bir olgunlaşma var arkadaşlar. İlk başta da, ilk başlarda başladığınız kadarıyla bu kişi size duygularını göstermemiş olabilir. Duygularını size hissettirmemiş, açık kapı bırakmamış, işte stratejik davranmış olabilir. Çünkü politika kartı geldi. Bu bir strateji kartıdır. Olayı maskelemiş olabilir. Görmezden gelmeye, biraz egolu davranmaya çalışmış olabilir ama bununla ilgili ciddi anlamda bir olgunluk kazandığını düşünmekteyim. Buradaki olgunluk kartı duyguların da artık belli bir seviyeye gelmesi, yani olgunlaşmasından bahsediyor açıkçası. Bu şey gibi düşünün arkadaşlar. Bir meyveyi e, yiyebilecek pozisyona gelmek. Yani artık bir şeylerin başlatılma evresinden bahsedebilir bize. Ve ya- yanında yeniden doğum kartı geldi. Şimdi karşı taraf sizinle bir şeyler yaşamak istiyor olabilir. Sizinle bir şeyleri göğüslemek, işte engelleri ortadan kaldırmak, tekrar iletişime geçme isteği içerisinde olabilir. Çünkü kişi sizinle ilgili çok dilek ve niyette bulunmuş olabilir. Burada çok yıldızlar e, sembolize edilmiş. Yani kişi sizi gece çok sık düşünüyor olabilir, rüyalarına giriyor olabilirsiniz veya sizin enerjinizden ciddi anlamda etkilenen bir kişi olabilir. Bu noktada şöyle söyleyeceğim. Burada hem hayal kartı çıktı, Zen Tarot'tan, Dönüşüm Tarot'undan da hayal kartı çıktı. Bu kişi sizi çok sık aklından geçiriyor. Yani sizi unutamadığını, sizi evet vazgeçirmeye çalışmış kendisini. Bunu söylüyor zaten. Kendimi senden vazgeçirmeye çalıştım ama olmadı diyor. Bu noktada şöyle bir durum var. Demek ki karşı taraf sizinle alakalı durumu biraz kendi içinde de bitirmeye çalışmış ama bunda başarılı olamadığını dile getiriyor açıkçası. Şimdi burada bolluk ve strateji kartı gelmiş, politika kartı gelmiş. Yani şu demek, karşı taraf biraz rahat davranmış olabilir. Hani duygularını göstermeyeyim, işte bana adım atılsın, bana bir şeyler yapılsın. Birazcık böyle alma verme dengesi bozuk bir ilişki içerisinde kalmış olabilirsiniz. Çünkü burada açgözlülük kartı var. Sizden almış, kendisi hiç vermemiş olabilir. Bu noktada stratejilerin de bir noktada ona zarar sağladığını söyleyebilirim. Bu kişi e, zamanında size stratejik davranmış birisi olabilir ve artık gerçek niyetlerle yaklaşmaya çalışan bir insan olabilir. Çünkü samimiyet kartı da geldi. Yani bu ne demek? Kişinin içtenliği ve samimiliği, güvenilirliği ilk başta olmayan bir insanın artık o noktadan uzaklaşıp gerçeklerle konuşmak istediğini söyleyebilirim. Burada bu kişinin niyetini e, siz ilk başlarda flörtöz veya işte, işte bana değer vermiyor, benimle e, gülüp eğlenip kenara atacak gibi düşünmüş olabilirsiniz. Ama bu kişinin sizinle alakalı ciddi anlamda bir yol kat etmek istediğini ve sizden bu noktada bir ışık beklediğini, rehberlik beklediğini, hatta bu yolda beraber yürünebilecek bir insan olduğunuzu düşünmeye başlamış olabilir. Bu, bu kişi belki ilk başlarda ilişkinizde de sıcak bakmamış olabilir arkadaşlar. Böyle bir izlenim algısı da var kartların genel enerjisinde. Yani bu ne demek? Sizinle ilişkinin doğru olmayacağını veya onun için doğru bir seçim olmayacağınızı düşünmüş olabilir. Ama bu kişi sizinle beraber olmakla ilgili ciddi anlamda niyet ve süreçleri var. Yani burada hayal, varoluş, tekrar hayal kartı, işte vazgeçirmeye çalıştığı bir olay var. Yani bu kişi demek ki zamanında bir sürtüşme yaşadığınız bir kişi ki bu durumu böyle yüzüstüne çıkarmaktan korkuyor olabilir. Çünkü bilinçaltı kartlarımız gelmiş. Demek ki bilinçaltında bu kişinin derinlerinde bir yerlerde size karşı ciddi anlamda duyguları var ama bunu politika kartıyla gizlediğini söylemem çok mümkün. Burada sizin bilmeniz gereken mesajsa e, karşı taraf size bir adım atacak olabilir. Size bir hediye alıp sizin değerli olduğunuzu hissettirecek. Yakın zamanda güvenilir ve e, net bir bilgiyle, yani kesin bir şekilde geleceğini görebilirsiniz. Melekler hani haber bekleyebilirsiniz diyor açıkçası. E, ve kişinin bunun için ortamı ve koşulu uygun bir noktaya getirdiğini de söyleyebilirim. Meleklerin mesajı, mesajı da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, birinci deste sizin için açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hemen ikinci desteğe geçelim. İkinci deste. Bakalım.
Bakalım. Size karşı duyguları nelerdir dedik arkadaşlar. Şimdi yukarı kaldıralım birazcık daha böyle kartları geniş açıdan görmeniz için, yazıları okuyabilmeniz için. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarımız için aklınızdaki kişinin güncel olarak size yoğunlaştırdığı duygu durumu şu. Aslına bakarsanız burada sizinle ilgili aktif bir sürece geçmek istediğini, burada iletişime geçmek, konuşmak, tekrar aynı noktada buluşmak, uzlaşmak, işte orta yolu bulmakla ilgili bir kavram var. Bu kişiyle aranızda bir sıkıntı geçmiş olabilir ya da küsmüş olabilirsiniz. Aranızda kırgınlık olabilir, size hata yapmış birisi ol- olabilir veya sizden özür dilememiş birisi olabilir. Bu noktada kendini hazır bir pozisyona getirdiğini söyleyebilirim. Yani uygun yolu bulduğunu, kendi için uygun koşulu yarattığını söyleyebilirim. Burada atılım kartı aslında sizinle alakalı belli bir e, noktaya geldiğini söylüyor. Yani bu ne demek belli bir noktaya gelmek? İşte bir şeyleri yapabilme kabiliyeti veya ilişkinin adını koymak, işte kendi özgürlük alanından dışarı çıkıp belki de hani bir risk almak, belki hani çok olacağını düşünmeden de gözü kapalı bir şeylere adım atmaktan bahseder. Karşı taraf bununla ilgili çok sabır çalıştırdığını görüyorum. Yani bu kişi doğru zamanı beklemiş olabilir sizinle alakalı. Veya şöyle söyleyebilirim. Siz bu kişi sabırlı beklediği için sizden uzaklaştığını, sizden koptuğunu, gittiğini düşünmüş olabilirsiniz ama bu kişi aslında sizden gitmemiş arkadaşlar. Tam aksine bazı şeyleri sabırla beklediğini görüyorum. Yani buradaki sabır kartı şöyle bir kart. Bazı şeylerin evrimleşmesini beklemek gibi düşünün. Hani bazı şeylerin e, belli bir noktaya geldikten sonra adının konulması veya vizyonlaştırmaktan bahsedebilirim. Burada bu kişi bu sabır ettiği noktalardan, yani artık metanetli davrandığı nokta size göre neyse bununla alakalı bir atılım gerçekleştireceğini söyleyebilirim. Çünkü burada zihnini de bu olayla ilgili bayağı bir kurcalamış. Mantıklı davranmaya çalışmış. E, mantığına uyan bir şekilde size gelmek istemiş açıkçası. Hani bu mantığına uymak ne demektir? Engelleri kaldırıp da rahat bir şekilde gelmek var. Bir de işte engelleri kaldırmadan engelleriyle beraber gelmek var. Hani bu noktada kendi de sıkıntı çekmek istememiş açıkçası bakarsanız olaya. Masumiyet kartı size karşı duygularının içten ve samimi olduğunu ve sizi de masum bir insan olarak gördüğünü, Belki yufka yürekli bir insan olabilirsiniz, iyi niyetli bir insan olabilirsiniz, fedakar bir insan olabilirsiniz. Sizi masum birisi olarak görüyor ve size kıyamadığı bir durum var. Şimdi masumiyet kartı biraz zafiyet duygusunu da anımsattı bana. Belki kişi size karşı gerçekten içten ve samimi bir duygu beslemeye başlamış olabilir şu sıralarda. Belki öncesinde mantığını devreye soktuğu işte artık duygu dünyasını işe sokmaya başlamış olabilir. Burada sessizlik kartı gelmiş. Bu sabır kartıyla aynı kart nitelikte bir kart aslında. Sessiz kalmış olabilirsiniz, iletişimsiz olabilirsiniz. Herkes kendi kabuğuna çekilmiş olabilir ama bu kişinin kendini hazır hissetmekle alakalı bir durum. Çünkü diyor ki senin için hazır değildim. Yani kendini size ve size layık olmak için hazırlamış olabilir kendisi. Bu noktada şöyle bir durum var arkadaşlar. Kendi değer kapısını size açmaya başlayacak olabilir yakın bir zamanda. Yani sizi bazı şeyleri hak ettiğinizi düşünüp size o şekilde davranacak olabilir. Sizinle bir yola çıkmak için hazırlanıyor bu kişi aslında bakarsanız. Çünkü duygularında bir farkındalık var. Sizin nasıl bir insan olduğunuzu algılamış bu kişi. Çünkü diyor ki lütfen uzaklaşmayalım, seni kaybetmek istemiyorum. Yani sizi kaybetmekle ilgili de korkuları olabilir şu sıralarda. Çünkü hani çok beklemiş, çok sessiz kalmış, ortamı ayarlamaya çalışmış ama bu sırada siz gittiniz mi onu da bilmiyor açıkçası bakarsanız. Çünkü melekler de diyor ki mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güçlü ve güvenilir ilişkiler. Yani bu kişiyle ileriki zamanlarda güvenilir ve maddi ihtiyaçlarınızın da karşılanabileceği, hani böyle iki anlamda da dengeli bir ilişki yaşayacağınızı söylüyor. Burada duygular biraz evrimleşmiş açıkçası. Başkalaşım kartı burada şey gibi arkadaşlar. Kişinin zihninin çok fazla kurcalandığı bir dönemde artık duygularının ele geçirildiği bir pozisyon. Yani kişinin zihninde duygularının hakim olduğu bir süreçten geçiyorsunuz büyük bir ihtimalle. Kişinin sessiz kalması bu yüzden. Çünkü bu kadar duygu dünyasının yoğunluğu bu kişi biraz allak bullak etmiş olabilir. Ama size gerçekten değer verdiğini ve duygularının olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sizinle ilgili samimi ve içten bir duygu dünyası var. Yani böyle çok işte stratejik yaklaşayım, ilişkinin geliri götürüyle ilgileneyim dediği bir pozisyonda değil. Evet, bir zaman bunu yapmış mı? Yapmış. Ama bu işte hatadan dönülen bir durum içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Evet. Başka neler söyleyebilirim burada? Aslında bu ikinci deste çok net çıktı. Hani onun için bir şey söylemem. Çünkü su onlusu da çıktı melek destesinden. Yani bu ilişkiye başlayacak pozisyona yavaş yavaş geldiğinizi ve tamamlanma noktasına geldiğinizi söyler. Sizi kaybetmek istemiyor. Kaybederse belki böyle bir e, duygu durumuyla bir daha karşılaşamayacağını düşünüyor olabilir. Size gerçekten değer veren birisi.
Ve şöyle söyleyeceğim. Bu kişi bazı şeylerin farkındalığına kendi hayatında varmış olabilir. Örnek veriyorum, çok stratejik davranarak da hayatında bir şeyleri kazanamayacağını veya kazandığı şeylerin ileride ona kaybettireceği bir durum olgusu oluşturacağını düşünmüş olabilir. Bu noktada şöyle söyleyeceğim. İletişime yakın bir zamanda geçebilir arkadaşlar. Buradaki dostluk kartı birbirindeki uyumdan bahseder. E, bu uyumu yakalamak isteyeceğini söyleyebilirim. Ve ikinci destemiz de bu kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.